Geldin girdin kalbime, hayata döndüm. Sevgisiz kalmaktan öyle yazmıştım.
Oğlan, eksik verdim parası.
Geldin girdin kalbime,
Kusura bakma abla.
Rica ederim.
hayata döndüm. Gülmez olan yüzümü tekrar güldür.
Suphi!
Dondurmuş olan kalbimi yine çarptırdın.
Suphi! Aa, Suphi diyorum duymuyorsun.
Yenge hoş geldin.
Hoş bulduk. Ah be Suphi'm ah. Soğumadı mı senin için hala? Bak ben sana çok acıyorum.
Sen geldin ya, derdime derman olursun.
Hadi bakalım hayırlısı. E sen şimdi acil deyince ben yemeği bıraktım. Ocakta geldim. E söyle korkutma şimdi sen beni.
Hiç, hiç korkacak bir şey yok, merak etme. Ee, ya Mesude telefonlarıma çıkmıyor.
Mesut ediyor hala ya. Oğlum onu babası başkasına verecek babası. E, bitti unut git. Tamam ben gidiyorum zaten işim gücüm var benim ya.
Tamam bir dur, bir dur ya, bir dur bak. Diyorum ki, şimdi sen tatlı dillisin ya. Ya bu işi yapsan yapsan sen yaparsın. Diyorum ki Mesude'lere bir gitsen. Hem Mesudem iyi mi bir baksan. Hem de şu talibi olacak şeref yoksununun bir adını, soyadını, işte iş yerini, evinin adresini falan bir öğrensen.
Adını sanını, adresini diyorsun.
Sen yaparsın mı ya? Bu işi var ya sen yaparsın.
Bak gaza geldim şimdi. İyi tamam ee, öyle diyorsan öyle olsun. Gelmişken üç tane ekmek ver bana ya. Akşam yemeğini çıkarayım aradan. Beş, beş.
Tamam.
Haydi ocak kapa kızım. Salataya da tuzla limon. Hadi bakayım çocuklar çok acıktı. Hoş geldin oğlum.
Hoş da olsam keşke abla.
Oğlum evi soğutuyorsun. Geç bakayım içeri.
Zuhal ablam yok mu ya? Hasılatı getirdim. Ağırlık yapıyor vallahi, cebimde durdukça gidip meyhanede ezeceğim diye ödüm kopuyor.
Sanki içince alacaksın Mesude'yi.
Aman. Burak! Gel bakayım buraya.
Lan gel. Ne haber?
Aynı dayı.
Aynı mı? Vay be. Keşke benim de aynı olsa lan. Arıyorum Mesude'mi. Devamlı o nursuz babası açıyor telefonu. Vermiyor da vermiyor. Ha, sesini bile duyamadım gönlümün efendisinin. Neyse. Şükran yengeyi saldım cepheye, yarın halleder. Bu kardeşim var ya, o Samuel Beckett'a gereken cevabı verecek. Bu dayın bu cevabı verecek oğlum o adama. Adam diyecek ki, vay be diyecek. Adam denedi, denedi, yenildi. Yine denedi, yine yenildi. Yine denedi, bu sefer başardı, çok da güzel başardı diyecek. Gel lan buraya.
Dayı, dayı tamam. Dur ne yapıyorsun dayı? Dayı tamam tamam.
Vazgeçmek yok oğlum. Anlaştık mı? Tamam. Hadi bakalım. Hadi Suphi kaçar.
Yok, Suphi geçer. Hadi bakayım, yemek hazır. Suphi yemek yer. Hadi. Burak.
Vallahi yerim.
Oğlum sen de hadi.
Yemek yerim.